Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Roblox'ta tozlu bir yolculuk oynuyoruz. Yanımda Berktu var.
Temizle.
Biraz da arkadaşlar engelli olduğu için onu takmayın kafanıza.
Bunu telif yapmam lazım. Şeyi koyayım mı abi?
Hı.
Temizlemeyi.
Temizlesen oğlum burayı.
Dur dur. Bunu koyabiliyor muyum? Koyamıyorum. Temizliyorum, bir şey olmuyor. Heh. Çantadan uzaklaştırdım da ışınlanıyor mu? Çantayı istediğim bir yerde alabiliyorum. Basalım. Motor, motoru getirsene. Sen şeyi alsana. Benzini.
Benzin alıyorum ben.
Kaybedersin bekle demekle. Telif yedik.
Arkadaşlar o kadar e, hızlı yaptık ki arabayı.
Yalan arkadaşlar, iki saattir arabayı temizlemeye çalışıyorum. Olmadı, abi dedi ki sen video başladığında temizlersin. Ben dağıtıyorum ya.
Arkadaşlar biz e, üç yüz metrede öldük mal gibi. üç yüz metre ne lan?
Arkadaşlar gitmiş Uzi'yi attı.
Evet arkadaşlar, Uzi attım mal gibi, bir kere girelim dedik kendi başımıza. Öyle oldu, ondan sonra video çekelim dedim.
Ben süreceğim abi. Ben süreceğim. Ben süreceğim ben.
Tamam hadi sen sür.
Be çok seviyorum.
Berktu bunun içinde hala benzin var, koydum buraya. Bak içinde hala benzin var.
Oğlum dedim lan, o yükleme var.
Ben ilk başta gördüm on ritlem, ritlemi var dedim.
<laughs>
Sen var ya orası. Berktu kapıyı sökerim bak.
Gerizekalı.
Umurumda değil.
Koy kapıyı koy. Kapıyı koy. Gerizekalı ya. Direksiyona bir şeyler oluyor. Çeksene lan şunu. Heh.
Hadi.
Motor çıkmış. Motor çıkmış. <laughs> Bir yolculuğa başlayamadık Allah'ım. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Çık çık sal.
Biz başladığımızda başlatırız. Arkadaşlar yolculuğa başladık. Berktu kaldırımda sürer. Ay kaldırımda lan, yolda sürer misin?
Abi içeride kaldırıp kaldırım diyorsun. Arkadaşlar eğer, eğer buraya yüz, yüz like gelirse hepimizin adresini veriyorum. Doğru arkadaşlar, içeri yapmayın. on like zor gelir ya. Aa, çarptık. Bakıyor bir de.
Bakmayayım mı?
Bakma. Çarptı. Abi drift, drift koyayım mı?
<laughs> Yok yok.
Drift koyayım mı abi? Drift yapıyorum. Hazır mısın? Çekiyor.
Mert hayır.
Bir yere görürse bunu drift atarım.
Küçük şey yapmam lazım.
Para çekiyorsun değil mi onu?
Evet, param var. Lan nereye gittik?
Hı?
Abi sekiz yüz metrede trollemesene ne?
<laughs> Ev nerede?
Lan çekme şunu.
Çekmedim ben.
Ev yok ki.
Araba neden yavaşladı?
Ya sikerim abi sana. Burayı, burayı şey yap. Ah doğru. Market mi orası? Oyun çöküyor.
Gidemiyor ki Berk de araba yüzünden.
Senin yüzünden.
Yok garaj orası.
Hop şöyle. Döndür.
Akşam oldu.
Yağmur yağmıştı.
Berk bunlar şeyde ya.
Kapat kapat, sabah olduğunda başlarız.
Eğer bu sizlerle <laughs> Roblox'ta bir yolculuk oynuyoruz.
Şu işi açayım.
Birinci metreye gelelim öyle başlarız dedik Berk'le.
İşi açtım.
İki dakika A F K'yim. Arkadaşlar biz yola başladığımız zaman şey yaparım. Arkadaşlar yola başladık. Eğer mağaza görürsek.
Üstte adam mı var? Bir dakika.
Of.
Bir dakika bir dursana. Abi bak ne buldum ben. Elimdeki ne? Boya değil mi?
Evet boya bakayım.
Arabayı boyuyorum.
Aa boyanıyor. Önünde boya.
Boyayacağım. Tamam, burası oldu.
Boyanıyor ya.
Senin için abi bunu alıp çaldım.
Ha bitti.
Kapıları da yapayım mı?
Yok kapılar böyle kalsın ya.
Tamam. Kapılar istediğin gibi kalsın.
A- hatta yap yap direkt ya.
Oluyor mu onu bilmiyorum. Oluyor mu sence?
Olmuyor.
Tamam. Ne kadar kalmış içinde? Tamam ya, bunu satarız. Bitti.
On bir T L eder tek.
Oğlum her şey bir T L eder. Bunun içinde kaç var? Dizel. Dizelle.
Bertu Bertu dur dur. Bertu bir dakika dur. Bak gazı dolduralım bence.
Abi bunu bunu şey yapıyorum, atıyorum.
Hayır ben onu satarız.
Evet, tamam.
Ve gaz bayağı varmış ya.
İstiyorsan koy ama. Be boşları satarız.
beş litreyi şey yapayım.
Dur lan, ben onu boyamadım. Kapağı boyayayım mı?
Bekle kaç litre doldu? Tamam. Burada az siktir. Kapak.
Boyanıyor mu kapak? Boyanmıyor.
Gaz e, on var.
Ben kapat.
Bertu ben süreyim mi arabayı?
Bir sen sür. Güzel oldu. Lan. Oturamıyorum. Heh.
El fenerini çek.
Çektim. Başlat videoyu.
Zaten başla.
Evet. Arkadaşlar videoya başladığımızı bilmiyordum. Arkadaşlar arabayı kırmızı boyadık. Bir de benzinimiz bayağı fazla. Seviye iki motor var daha burada, onu almadım. İçinde dizel filan her şey var yine.
Boşaltır diyeceğim de evet, doğru şey yaptım.
Bizde şey yok.
Öyle.
Aynen. Oli yok. Oli olma.
Bu ne? Kaktüs havada.
Ah dur, o event diye. Başarım alabiliyorsun da boş ver. Hiçbir şey olmaz. Abi lanet olası bir şey geliyor. Akşam. Abi şey yapayım mı?
Ne?
O Robux'um var mı? Yok.
altı Robux'um var tek.
Altı Robux'ta da bir şey olmuyor ki.
En fazla giysi miysi. Bertu ben bir e, öbür gün neydi? Ronaldo'nun kıyafetlerine baktım. Üstü altı Robux. Ş- alt, İkisi de altı Robux yani on iki Robux falan.
Bir iki Robux'u yakın diyor.
altı Robux'a zaten Ninja Tycoon'da e, Sasuke'nin şeyini aldım.
Kaldı altı.
altı ile de bağış yapacaktım da Pristonet'te hadi neyse kalsın ya.
Abi ev var orada. Boş çıkmayan evlerden. Girelim istiyorsan. El fenerini çekeyim mi?
Ber Bertu bence
Üf be.
var ya ne kadar iyi drift attım.
Abi burada benzin var.
Tamam.
Maymunlar geliyor. Ee, dolu değil ama şunları alabilir miyim? üç litre. Kaç kaç. Arabada dur. Öleceğim. Arabaya gideyim mi? Arabaya gel gel. Hiçbir şey yok burada ya. Ananı sikeyim. Araba geliyor. Yok, motor çalışıyormuş. Ben seni alacağım, tamam mı?
Hmm. Geldim dur.
Duruyor.
Çık.
Ben yanına oturmak istemiyorum.
Arkaya mı oturacağım?
Yok lan, ben el fenerimi çekiyorum. Sonra araba kaçar bizden. Hadi bas. El feneri var burada.
Senden sonra.
Abi şey bitmiş. Ya bitmiş. Şaka şaka. Hadi basabiliyorsun.
Olmuyor. Heh.
Hadi git. Çok zor gidiyor. Abi ters gidiyor. Hani drift attık ya. Arkadaşlar burada bu drift'i size doğru yaptım. Abi like benim için.
<laughs> Sus ya.
Bir şey var orada ya. Denize değer mi? Yok yok yok.
Bert o köprüyü de sana vereceğim. Ha. Çünkü sen yapabiliyorsun o köprüyü. O şehirde de sana vereceğim.
Şehirde bana ver. Ben iyi sürüyorum.
Ben on beş bin e,
Abi. Abi oraya gir. Burası çok dolu çıkıyor. Allah çarpsın. Allah belamı versin abi. Çok iyi çıkıyor burası. Çekiyorum. Çektim. Nasıl park ettim ama? Bak içine baksana buradan. Dinamitle patlatayım mı? He abi.
patlat.
Bekle.
Verdi ben bakıyorum onun içine. Gaz var Bertu, satarız.
Patlarız. Onu nasıl patlatıyorduk? Bir dakika. Bir dakika. Bunu basılı tutmam lazım. Bir dakika. İçeride bir şey var mı? Var. Ben girip bakıyorum. Ee, içerisi şey var. Şey lazım mı? Fener. Ona göre alacağım. Ananı. İçeri, içeri koy. Ay! Hep öldü.
He, bombayı yaktım, öldüler.
Onu almamıza gerek yok.
Aa Merve sata ben satalım ya, satarız.
Onu almamıza gerek yok. Satar. Her şeyi alalım, satalım.
Yok her şey alırsak o kadar da taşımaz.
Yemek yedim ben.
Bana da var mı?
Bakayım. Yok.
Has öleceğim ki ben.
Keşke ben yemeseydim. Neden biliyor musun? Ben de sınırsız da var. Sınırsız derken. Çabuk gidelim o zaman. Yok gidemiyoruz ki. Akşam. Gidiyor muyuz, gitmiyor muyuz?
Cadı de.
Tamam çabuk bas. Açayım mı ışığı?
Aç ışığı hadi, şeyde çek el fenerini. Aç. Çabuk hadi el fenerini çek.
Çektim.
Oyunda da verdi, buradaki ışık da var abi.
Hadi.
Hadi.
Hadi çektim.
Öyle var.
Var ya. Oluyor.
Ee, olmuyor, gitmiyor.
Sal. Arabada bir şey var o zaman. Şey ağırlık yapıyor.
Merve.
Bak abi bana. Deneyeyim mi ben?
Yok verdi. Sür bakayım.
Heh.
Geç.
Sür. Ben ona göre bineyim. Ben binerim. Sür bakalım.
Olmuyor. El fenerini çektin galiba. Lan. Ya şarjı bitti Berk'in.
Kendime göre ben Yapabilir misin?
Sıfır hitle at gitsin ya.
Öleceğim. Al boş ver ya. Videoya birkaç saat sonra
Yok oğlum.
<coughs> Boş ver. Boş ver, öleceksin. Sarı canın yok zaten. Hadi. Ölüyorsun. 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 Ee, tamam.
Ağırlık yapıyormuş.
Araba normalde taşır ama.
Taş var önümde. Kaza yapmam inşallah. Ev. Arkadaşlar ben bir dört K'ya gideyim öyle açacağım.
Gördüm.
Arkadaşlar e, açlıktan ölüyorum şu an.
Birkaç saate video gelir ya.
E, burada bırakırız arkadaşlar. Gidebildiğimiz mesafeye kadar.
Belki bir hakkım vardır.
Bertu nasıl gidecek? E bu bozuldu mu? Oli mi bitti? Aa, zil çaldı, git aç.
Bilmiyorum.
Arkadaşlar e,
Üç bin mesafeye geldim.
arkadaşlar araba bug'a girdi.
Üç bine kadar geldim.
Arkadaşlar ölüyorum açlıktan.
Çok canım gitmiyor ya. Sen şu an arabayı durduruyorsun.
Arkadaşlar e, hemen hızlıca gidelim. Aleykümselam. Arkadaşlar hemen gidelim. Ee, arkadaşlar hızlıca gitme. Arkadaşlar ben direkt e, kırmızı canımda direkt açarım. Arkadaşlar öldük. Ee, öldük. Arkadaşlar öldük. Kaçıncı metrede öldük? Hmm, iyi. dört K'ya yaklaşmışız. Arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Bunun part ikisi gelecek arkadaşlar. beş yüze kadar, yani beş K'ya gideceğim. Kendinize iyi bakın.